Merhaba sevgili dostlar. Deniz kayağı inşaatımızın yeni bir bölümünde birlikteyiz. Gördüğünüz gibi en son kayağın gövdesinin içine elyafları kestim, hazırladım, koydum, yaydım. Sonra atölyedeki nemi ve sıcaklığı ölçünce beklemeye karar verdim ve bir haftadır nemin yüzde yetmişin altına düşmesini bekliyorum ki yüzde yetmiş yetmiş beş aralığındaydı. Bugün de biraz daha iyi, yüzde altmış altı gibi duruyor. Umarım ilerleyen saatlerde yükselmez. Bugün epoksi uygulayacağız. Eğer epoksi yüksek nemden dolayı ve elyafımızda beyazlama olursa, ki bu kayak prototip olduğu gibi bırakacağım. Yani komple elyafı yüzeyden alıp yeniden elyaf uygulaması yapmayacağım ki çok acayip, yani uzun bir iş. Zımparası çok zahmetli, çok fazla toz üretiyorsunuz, hiç gerek yok. Ama bugün her ne olursa olsun bu işi halledeceğiz. Şimdi ben epoksimi hazırlayayım, kameraları yeniden ayarlayayım ve hemen işe başlayalım. Evet, epoksiyi hazırladık. Alan görece olarak büyük olduğu için plastik spatulayı kullanacağım. Epoksi sürmeye omurga hattından başlıyorum ki her iki tarafa doğru elyafı gerdirebileyim. Epoksiyi elyafa uygularken. Bu arada epoksiyi uygularken dönüşlere dikkat ediyoruz. Orada elyafı yüzeyden kaldırmıyoruz. İnatçı durumlar için elimde şöyle göstereyim. Elimde bir buçuk inçlik bir tane de fırça var. Gerekirse bu dönüş yerlerini fırçayla bastırıp yine doğru sonucu almamız gerekiyor. Evet, şimdi biraz daha epoksi yapacağım. Şimdi köşelerde bazı yerlerde hava kaldı. Onu fırçayla bastıracağız. Fırçanın bastıramadığı yeri de elyafı kaldırıp tekrar ıslakken yerine koyacağız. Onda da şöyle elyafı biraz kaldırıp elyafı düzeltiyoruz. Islakken bu işi yapmak çok kolay değil. Bu kaldırıp indirme işini. Onun için mümkünse oralara getirmemeye çalışın işi. Ve fırça yardımıyla geri kalan kuru yerleri ıslatıyoruz. Zaten elyaf ıslandığında hemen kendini belli edecektir. Elyafınız hemen şeffaflaşacaktır.
Havuzun tamamı ıslandı. Elyafımız gayet iyi oturdu. Ufak tefek yerlerde biraz epoksi birikmiş durumda ama onlar çok önemli değil. Gerekirse onları fırçayla ya da kağıt havluyla alabilirsiniz. Ama kağıt havludan önce spatulayla sıyırıp bir beş dakika bekleyin. Eğer hala aynı bölgede göllenme varsa ya da herhangi bir bozukluk varsa geri dönüp onu düzeltin lütfen. Bu arada şöyle yapacağız. Elyaf yaptığımız bölgedeki postalara epoksi uygulaması yapacağız. Yani bir epoksi uygulaması da şu. Epoksi ile bütün yüzeyi boyuyorsunuz aslında. Amaç şu, kontrplan şu ya da bu şekilde su almasına engel olmak. Tabi bunun üzerine biz vernik de uygulayacağız. Dolayısıyla aynı zamanda doğru yüzeyi elde etmek için de epoksi kaplanmış olması gerekiyor kontrplan. Dikkat etmeniz gereken şey benim gibi böyle döküp saçmadan yapmanız. Çünkü bu epoksiyi sağa sola damlattığınızda orada bir damlacık şeklinde epoksi donuyor. Ondan sonra onun zımparalaması, o yüksekliği zımparayla alması açıkçası hiç kolay olmuyor. Böyle bir şeyi ilk kez yapıyorsanız benim size tavsiyem deniz kayağını birkaç bölgeye ayırın. Tek tek yapın. Hepsini bir kere de yapmayın. Atölyedeki nemin durumuna göre belki ben de sadece burayı portuçu yapıp baş ambarla kıç ambarı bırakabilirim. Şu an bilmiyorum. Ben her kameranın önünden ayrıldığımda mutlaka termometreye bakıyorum. Evet, göllenmiş bölgeleri spatula ile alırken artık yüzeye çok fazla bastırmıyoruz. Çünkü elyafı yüzeyde kaydırmak istemiyoruz. Tabii bu hareket aynı zamanda sağa sola damlattığınız epoksiyi de yüzeye yayacaktır ve mümkün olduğunca uniform bir yüzey elde edeceksiniz. Özellikle köşelerde bir şey bırakmamaya dikkat edin. Çünkü köşeler en zor zımpara yapılan yer köşeler. Evet. Açıkçası yaptığımız işin en zor kısmı bu portuç, en dar olan yer. Elyafın ilk önce kenarlarını iyice ıslatmaya çalışıyorum ki elyaf doğru şekilde yayılmışken ıslatırsanız bundan sonraki adım daha kolay olacaktır. Evet. Parça küçük olunca epoksi yayması da biraz dertli oluyor. Ve açıkçası şu elyaf parçalarından mümkün olduğunca kurtulun. Çünkü onlar da zımparada fark edeceksiniz, size problem yaratacak. Şimdi epoksiye devam.
Bir taraftan epoksi yapıp öteki taraftan video çekmek gerçekten kolay değil. Video çekeceğim diye de açıkçası kameralarımı da epoksi yapmak istemiyorum. Şu zor olan kısmı bitirince, evet. Şimdi burası küçük olduğu için burayı fırçayla tamamlayacağım. Çünkü burada elyaf biraz hareket etmeye başlayınca tekrar toparlaması çok zor oluyor. Bazen elyafı komple atıyorum, tekrardan yapıyorum, daha kolay oluyor. Onun için mümkün olduğunca burayı fırçayla yapacağım. Fırça biraz işi uzatacak ve bu arada tabii epoksiyi de jellendirecek. Uygulaması daha da zorlaşacak yani. Onun için bundan sonra belki bir beş dakika ara vereceğiz. Fazla fazla epoksi yapmama rağmen. Evet, fırçadaki bütün epoksiyi yüzeye aktaramadığınız için o kalan epoksi, fırçanın içinde kalan epoksi jelleşmeye başlıyor. Onun için zaman zaman fırçanızı yenilemek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü epoksiyi her yeni epoksi yaptığınızda sürmesi kolaylaşıyor bir miktar. Ama fırçadaki eski epoksi, jelleşen epoksi kaldığı sürece fırçayla çalışmanızı zorlaştırıyor. Dolayısıyla zaman zaman fırçanızı yenilemek isteyebilirsiniz. İlk başta çünkü insan anlamıyor tam olarak niye bu kadar zor sürüldüğünü. Halbuki bütün mesele fırçanın üzerinde kalan epoksinin jelleşmesinden ibaret. Evet, yüzeyimize de sürüyoruz epoksiyi. Burada ahşabın emmesine müsaade edecek kadar çok ama akıtmayacak kadar da az sürüyoruz. Yüzeyin epoksiyle doyması gerekiyor ki vernik uyguladığımızda, daha doğrusu zımparasını yapıp verniğini uyguladığımızda pürüzsüz güzel bir yüzeyimiz olsun. Evet, şimdi bir beş dakika müsaade edeceğiz buraya. Şu göllenmeleri görüyorum ama şu an çok müdahale etmeyeceğim. Evet. Evet, buradaki mandallara artık gerek kalmadığı için onları alıyorum. Hatta şunları da alıyorum. Evet, şu köşelere tekrar fırçayla müdahale ediyoruz. Spatula ile köşelere girmek biraz zor oluyor. Evet, biraz daha epoksi. Şurada ufak bir problem var. Elyafı birazcık kaydırmışım. Evet, sıra geldi postaya.
Evet, birazdan buralara döneceğim. Şurada anormal bir tane göllenmeler var. Umarım başka epoksi yapmak zorunda kalmam ki büyük ihtimalle yapacağız bir miktar. Evet, şurada az bir bölge kaldı. Onu da oo. Evet, uygulamanın sonuna geldik. Havuz, portuç, kıç ambarın yarısı, baş ambarın yarısı elyafla kaplandı. Ufak tefek hatalar var. Bazı yerlerde epoksi aşağı geliyor. Birazdan onu kağıt havluyla alacağım, ortadan kaldıracağım onları. Şurada bir iki yeri köşe döndüğü için herhalde bu. Burada elyaf biraz çok. Hava kabarcığı kalmış, onları da alacağım. Deniz kayağının içiyle ilgili elyaf işimiz bitti bugün. Bundan sonraki adım da şu. Deniz kayağının içini komple zımpara yapacağız. Sonra küpeşte hizasından böyle üç santim gibi, beş santim gibi bir şerit bant çekeceğiz. Ondan sonra kayağın içini vernikle tecrit edeceğiz. Ultraviyoleden korunması gerekiyor epoksinin ve elyafın. Dolayısıyla komple vernikleyeceğiz kayağın içini. Aynı şeyi güverteye yapacağız ve ondan sonra ikisini bir araya getireceğiz. Şimdilik plan bu. Eğer hava izin verir de ben vernikleri atabilirsem, çünkü yüksek sıcaklık var şu an Ağustos ayı. Hava sıcaklığı hem yüksek hem de nem oranımız çok fazla. Dolayısıyla vernik uygulamasını herhangi bir gün yaparsam, daha doğrusu hava sıcaklığı ve nem oranına bakmaksızın uygularsam çok büyük ihtimalle verniğim beyazlayacak. Dolayısıyla doğru sıcaklık ve doğru nem oranını kollayarak bundan sonraki adımda iki kat vernik uygulayacağım kayağın içine. Ondan sonra aynı şeyi yine işte dediğim gibi güvertenin altına da yapacağız. Ondan sonra ikisi üst üste gelecek ve çok daha denize inmeye yakın hale gelmiş olacak. Şimdi dik yapıştır yöntemiyle deniz kayağı veya bir başka tekne imal etmek istiyorsanız Kanoist YouTube kanalına abone olmayı, ilgileneceğini düşündüğünüz dostlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.